Bence doğru bir proje. Bir defa hani kullandığınız üç şey yerli zaten şu son dönemde işte biz de konuştuk, çok önemli bir şey. Yani bu cari açık, ciddi bir cari açık var. Bunun kapanmasında özellikle imalat sanayindeki cari açık sanıyorum 47 milyar dolardı 2017'de, 2018'de ne kadar oldu bilmiyorum. Bunun kapanmasında yerli malı ürünlerin kullanılması ciddi bir etken ama tabii yeterli değil. İhracatta arttırmak lazım. Yeni zaten hani çağımızda yenilikçi olmadıkça bir şey yapmanız mümkün değil. Mutlaka bir inovatif tarafı olması gerekiyor. Yeşil zaten o da son dönemde çok önemli. Enerjinin yenilenebilir enerji olmasıdır. O açıdan yeşil de tabii burada vazgeçilmez ve mutlaka üzerinde durulması gereken bir şey. Bunların üçünü birleştirmek tamamlayıcı oluyor. O açıdan bence güzel bir çalışma yapıyorsunuz.